Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizin için bir evlilik ritüeli yapacağım. Yani şimdi önüme koymuşum, mumlarımızı yakmışız. Malzemeler arkandan sizde yoksa sadece iki beyaz mum gerekiyor. Ve bunlar yan yana ama sizinki böyle seyyarsa iki beyaz mum yan yana koyabilirsin. Benimki herkeldir. Kardeşine dua edebilirsin, kendine evlilik için ve ailedeki hangi bir ferdin evlilik için istiyorsan o duayı edebilirsiniz. Ve onun için niyetleneceksin. Şimdi bu ritüeli bana abone olanlara gelecek. Abone olmayanlar kabul olunmaz. Ve iki kişi yani yan yana, bir de bir kase su da koyun önünüze. Kaç gül yaprağı da koy içine, kasenin içinde bir kağıtta yaz ve buradan uygulama iki yan yana koydun ve sanki sağ mum sizsiniz. Karşıdaki kişi nasibinizdir, niyetinizi yani temsil ediyor. Bir de bu kasenin içine kısa su ile kaç yaprak gül koymuş. Misalen filan kesin oğlu ya da filan kes bana gelsin evlilik için bana gelsin, ya oğluma ya kızıma ya erkek kadın oluyor. Kalpten niyetinizi edin. Evlilik duası üç kez okuy. Ay Rabbim ve niyet ettiğim kişiye böyle kalbimizi birleştir sevgi ile. Yollarımızı huzurla bağla ve sonumuz hayırlı olsun. Amin. Bu dua hem kendin evlenmek isteyen hem de oğluna, kardeşine hangi biri olabilir canım. Sadece o kişinin ismini yazsan yeterlidir biliyorsun. Filan kesin kızı ya da filan kesin oğlu bana doğru kalbimi açıyorum ve beyaz mum gibi saf ve aydınlık temiz bir evlilik bana nasip oluyor. Sevgiyle birleşiyor, huzurla tamamlanıyor. Bunu kağıdın mumun arasına ya da muma bakarken ve sanki bu alevi gökeye taşır, gül yaprağı kalbini şifalandır ve daha güzel olur. Canım şimdi bir koruyucu daha da derim ve dileğimiz nazardan, kötü gözden, kötü dilden korusun. İyi olan bana yaklaştır, kötü olan uzaklaştır. Sevgiyle, huzurla yolumu açtır. Amin ya Rabbim. Gerçek <clears throat> ve üç kez okuyabilirsin bunu. Hem senin kalbine hem evlilik yapan yani kişiyle sizi koruyacak gibi bir doğru olabilir. Biliyorsun Falak Nas da okusanız çok iyi olur. Hepiniz için gerçek çok iyi olacağını gösteriyor. Kendinize.